Çin'den selamlar arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizin yorumlarda gelen isteklerinize göre I M L S yediyi çekiyoruz. Buyurun. İşte karşınızda I M L S yedi. Yanımızda bulunan I M L S yedinin beş tane ayrı modeli var. üç yüz yirmi bin yuan'dan başlıyor, dört yüz elli bin yuan'a kadar gidiyor. Ee, yanımızda şu anda bulunan ise üç yüz yetmiş binlik modeli. Yine her elektrikli arabada olduğu gibi bunun da ön tarafında böyle küçük bir saklama alanı var. Bu da çok güzel bir şey. Buradan da silecek suyunuzu ekleyebiliyorsunuz. Yalnız kapağı bayağı ağır ha. I M L S yediyi aldığınızda arka tarafta size böyle bir hediyesi oluyor.
Abi ne olur? Ben uyuyordum.
Çekim yapıyoruz da.
Ha, çekim yapıyorsun. Nereye?
<laughs> YouTube.
Aa, YouTube. Sen YouTuber'sın.
Evet, evet.
Maşallah abi. İmza, imza var mı?
Birazdan vereceğim. Haydi, haydi in bakalım, haydi. Arkadaşlar bugünkü konu mankenimiz Selçuk. Selçuk arabayı tanıtmamızda bize yardımcı olacak. Bu modelde arka sağ taraftaki koltukta çok güzel özellikler var. Şuradan çekebilirsek burada koltuğu tamamen yatırabiliyorsunuz. Burada, e, sıcaklık, soğukluk, koltuk ısıtma, soğutma yani. Burada masaj, koltuğu yine buradan aynı zamanda toplayabiliyorsunuz. Şöyle size gösterelim. Tam yatış moduna alalım Selçuk'u. Evet, tek düğmeye bastığınızda otomatik olarak her şeyi kendisi hallediyor.
Bir de çok hızlı.
Evet, çok hızlı. Ön koltuğu tamamen ayak koyduğunuz yere kadar topladı, fark ettiyseniz. Evet.
Şimdi ben geliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Masaj da on numara. Masaj bu arada yapıyor.
Şöyle Selçuk'a bir de masaj ayarı verelim.
Evet. Çok güzel. on numara.
Evet. Bir yandan yatsın, bir yandan da masaj. Nasıl Selçuk?
Oo. Güzel abi. on numara. İşte telefonunuzu koyabilirsiniz. Tam iPhone ölçüsünde bir yer bulunmaktadır. Ve burada ee, bir tane böyle özellik var. Basıyorsun, iki, iki tane bardak koyabilirsiniz. Ve bu bardağı bayaktan ben otuz dakika uğraştım ki nasıl geri dönüyor. Sen de mi böyle tutursan on numara.
Çok güzel. Çok güzel bir tasarım. Selçuk'u rahatsız etmeyelim. Selçuk burada yatmaya devam etsin.
Güzel, teşekkür.
yirmi iki inçlik jantlarla geliyor. Ön taraflarda ise dört pistonlu Brembo, arka tarafta ise iki pistonlu Brembo fren sistemi var.
Arkaya gelirsek tahmin edin bunun bagajını nereden açıyoruz? Bagaj düğmesini de buraya koymuşlar. Ve bu şekilde bagajımız açılıyor.
Araba aşağı iniyor bu arada.
Evet, araba aşağı iniyor. Eşyalarınızı daha rahat bagaja koyabilmeniz için otomatik olarak aşağı iniyor. Gördüğünüz gibi iki tane bavul buraya çok rahatlıkla sığıyor. Aynı zamanda buradaki düğmelerden arabayı aşağı indirip yukarı kaldırabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki bu S U V'ler çok yüksek olduğu için bazen eşyalarınızı koymakta zorluk çekebilirsiniz. O yüzden arabanızı aşağı indirerek eşyalarınızı kolayca koyabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu düğmelerden de koltukları öne yatırabiliyorsunuz. Ahmet şuradan çekelim. Koltuklar. Evet, bu şekilde aşağı yatıyor.
Bu Rimowa mı? Rimowa mı bu?
Evet.
Aa, Rimowa ölçüsünde yapıblar.
Aynen. Yine buradaki düğmeye bastığınızda otomatik olarak koltuğunuz yukarı çıkıyor. Evet. Hadi iyi geceler Selçuk.
Abi sen videonu partladarım değil mi?
Çin standartlarına göre tabii ki burada hızlı şarj, burada da yavaş şarj soketleri var. Yine buradan düğmeye bastığınızda kapak çok güzel şekilde kapanıyor. Bu kapak dizaynı da gerçekten çok güzel olmuş. Biraz önce bahsetmedik. Kapıların açılış şekli ise dokunmatik. Sadece elinizi buraya koyuyorsunuz. Hiç çekmenize gerek yok. Kapılar açılıyor. İçeriden açma düğmesi ise yine elektronik. Buradan elektrikli bastığınız zaman kapı açılıyor. Ve bu taraftaki koltuk ısıtmayı da buradan açabiliyorsunuz. Bu taraflarda sadece koltuk ısıtma var.
Abi dün dün Moskova'da olmuş. Baksana. Aynı bu modelde. Trakta olmuş kaza.
Aa evet, I M L S yedi Moskova'da.
Evet. Moskova'da trakta olmuş. Araba baya kayıyor. İşte Çin arabaların bu özellikleri çok kötü.
Kapa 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 kapa. İçeriden kapıyı kapatmak için böyle gizli kapı kolları yapmışlar. Çok güzel bir dizayn olmuş. Çekiyorsunuz. Bu arabanın en fazla göze batan özelliği de direksiyonu. Tesla'nın direksiyonuna gerçekten çok benziyor. Yine elektrikli arabalarda olduğu gibi her tarafı ekranlarla dolu. Yine burada kablosuz şarj edebiliyorsunuz telefonunuzu. Buraya dokunmatik düğmeler koymuşlar. Buradan klimayı açabiliyorsunuz. Dörtlüler burada. Dörtlerimiz şu anda yanıyor. Burada da S O S düğmesi var. Burada vites kolumuz var. Yine kendilerine has güzel vites kolu yapmışlar. Burada ise silecek kolumuz var. Silecek kolu. Güzel malzemeden yapmışlar. Gerçekten güzel malzemeler kullanmışlar. Tavanı çekersek tavandaki cam ön camla birleşmiş. Bu da Model X'ten esinlenmiş diyelim biz. Aynı Model X'teki gibi aynı. Şuradan hatta bunu böyle çıkartıp Şöyle yapalım. Bunu böyle çıkartıp buraya koyabiliyorsunuz. Buradaki bardaklıkları düğmeye bastığınızda yine böyle kapanıyor. Yine çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Yine tabii ki bastığınız zaman içeri doğru giriyor. Yine bu ekrandan arabayı kontrol edebiliyorsunuz. Buradan bastığınızda bütün camlar kapanıyor. Bastığınızda yine bütün camları açabiliyorsunuz. Dikiz aynalarını buradan kontrol edebiliyorsunuz. Sağ taraftaki dikiz aynasını mesela kontrol ettirelim. Yine Tesla'daki gibi direksiyondan kontrol ettirebiliyorsunuz.
Kaya şu anda ekranlar içinde kaybolmuş. <laughs> Bir o ekrana el atıyor, bir bu ekrana. Anladığımız kadarıyla kullanım sistemi o kadar basit ve kullanışlı değil.
Arkadaşlar çok karışık bir kullanım sistemi var. Hala çözemedik. Satıcılar bile çözememişler. Onlara sorduk, onlar da bulamadılar. Ne diyeyim? Yani içi güzel, tamam. Görüntüsü güzel. Güzel görünüyor. Arkadan Aston Martin'e benziyor. Ekranları falan da döşemişler. on numara. Direksiyon da on numara. Tesla'dan esinlenmişler. Ön camı da <laughs> Tesla'dan esinlenmişler ama yani bir şey diyecek bir şey bulamıyorum. Selçuk'taki videoyu gördükten sonra test sürüşüne çıkmaya da korktuk. Selçuk'cum, belin ağrıyor.
Aycan. Belim ağrıyor abi.
Evet. Bu araba hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir araba? Biraz önceki videoyu göz önünde bulundurmadan nasıl bir araba?
Fiyat böyle diyeyim abi. İşte kötü araba yok.
Evet.
Dünyada kötü araba yok ama işte arabanın eee, piyasası ha- ha- harbiden yani e, üç yüz yetmiş bin dediler de.
Evet.
Çok pahalı. Bir de ki e, Çin elektrik arabaları alırken bu arabanın işte background'una bakacaksın. Mesela üçün e, Zeekr deyək. Zeekr e, benim çok hoşuma gidiyor. Neden?
Evet.
Z- Zeekr Geely şirkətinə məxsus. Bu araba isə Şantiyə məxsus.
Evet.
Şantiyə məxsus olduğuna görə Şantiyədə məsəl üçün I D, e, Volkswagen I D dörd, I D altılar, e, bu arabalar kendilerini işte Azərbaycan pazarına da bayağı getdi.
Evet.
Kendilerini doğurtmadı. Çok büyük bir problemler var bu arabalarda. E, benim fikrimcə bu arabada da kesin problem olur. İşte iki gün önce biz konuştuk Xiaomi'nin meselesini. Xiaomi şimdi çıxmış, harbiden herkes seviliyor, iyi satılıyor. Ama bir yıldan sonra araba nasıl olacak o bilinmiyor.
Onu denemek lazım, görmek lazım.
Onu işte denemek lazım. Benim fikrimcə bu fiyat üçün bu araba çok pahalı.
Evet.
Yani işte bu fiyata
Bu kaliteye göre bu araba gerçekten çok pahalı.
tabii e, bu fiyata Lisan almak olur, Zeekr almak olur. Bu fiyata L yedi, L sekiz de zaten düşüyor o fiyata.
Evet. Evet, Lixiang modelleri.
Ee, Zeekr'da işte sıfır sıfır bir, sıfır yedi modelini almak olur. O yüzden benim fikrimce işte bu arabanın tamam özellikleri var, e, bazı öyle özellikleri var ki başka Zeekr'da yoktu, Xiaomi'de yoktu. Ama e, o özellikleri gündelik kullanamıyorsun. O da bir problem.
Evet.
Yani işte gündelik kullanamıyorsun. Arabanın en güzel e, tarafı işte onun kontrolü e, ve gündelik kullanılan özellikleri. Eğer bir tane özelliği sen gündelik kullanmıyorsunsa sen bu arabaya on bin dolar veyahut da on beş bin dolar veyahut da yirmi bin dolar başka arabanın vermeye değmez.
Evet.
Bu benim fikrim.
Güzel. Selçuk çok güzel açıkladı gerçekten. Selçuk'un biraz önce açıkladığı firma e, Shaanxi firması. Yani burada Volkswagen'le ortak olarak araba üretiyorlar. Volkswagen'in çıkardığı I D altı modelleri de yine bu firma tarafından burada üretildi.
Evet.
Bildiğiniz gibi onların zaten satışları şu anda yani her tarafta berbat. Adamlar araba fiyatlarını yarıya düşürdüler. Sonra da bu markayı üretmeye başladılar. O yüzden Selçuk'un dediği gibi yani bu arabanın kim tarafından üretildiğine bakacaksınız. Bu fiyata göre bu araba gerçekten çok pahalı.
Evet.
Bence içer-, içerisindeki masaj özelliği de yok, ısıtmaydı, soğutmaydı. Bu tarz şeyler insanı kandırıcı şeyler.
Evet.
Yani, e, en önemli olan aslında elektrikli arabalarda işletim sistemi.
Şimdi bir böyle hmm.
Bataryası, değil mi? Yani bunlar en önemli olanları.
Evet. Evet. Şimdi bir, bir, bir de bir şey var. Böyle arabaların fiyatı e, hep olduğu kadar kalmıyor. Bak şimdi Azerbaycan'da bir yıl, bir yıl yarım önce I D dört, I D altı alanlar şimdi en azından on bin, on beş bin dolar düş, ondan e, düşük fiyat işte yenisini almak olur.
Hı hı. Evet.
Aynı özellik, aynı model zaten. Şimdi, çünkü e, o kadar satabilmiyorlar. E, rekabet günü günden güz-, güzleşir. Başka arabalar, yeni arabalar çıkıyor işte o yüzden e, artık böyle arabaların fiyatı düşürmek lazım.
Evet.
Düşürmeseler satam-, satamazlar. Yani yine de deyirəm, hər avtomobilin bir kendi e, isteyen adam var.
İsteyen, isteyeni var, evet.
Olabilsin ki bizə uyğun olmasın, başqa adama uyğun olsun. Ee, yenə də harbiden gözəl yapmışlar. Çin arabaların özelliği işte e, lastiklərdir, jantlardır, harbiden çok güzel koyuyorlar. yirmi ikilik Michelin P S S e, lastiği. Bu lastiğin içinde fiyatı dört yüz dolar işte, dört yüz beş yüz dolar.
Evet.
Her, her e, marka buna böyle koymuş. İşte Brembo var, Brembo altı, e,
Dört piston, dört piston, dört pistonlu.
dört, altı, dört piston, arkada iki piston.
İki piston.
İşte e, böyle özellikler var. Çin avtomobillere bunları koyuyorlar. E, mesela Mercedes olsun, B M W olsun, bunların elektron avtomobillere bu kadar iyi e, özellikler yoktu.
Evet.
En əsas da ki Çin'de e, içerisinde işte bunlar hepsi Çaoji Napa diyorlar Çince. İşte e, luxury Napa böyle bir şey diyorlar. En yüksek Napa dəriden çəkiliyor.
Evet.
E, Çin'in yani avtomobillerin özelliği işte bunda. Yani yüksek kalite yalnız interiyer olabilsin, lastik, jant böyle şeyler kullanıyorlardı ama gözle görünen yerleri kullanıyorlar.
Yani gözle görülen yerlerde. Evet.
Ama bayaqki gördün kazanı. Ben o kazaya harbiden çok baktım.
Hı hı.
O kazanın en e, Birinci səbəbi kontrol. İşte araba sola işte sürətlə, işte sürət vasitəsilə yəni sola girərkən araba dönmüyor.
Evet.
Araba hemen kayıyor ve o trackte olmuş. E, Moskova'daki trackte olmuş.
Arkadaşlar bir de yanlış anlamayın. Hani biz buraya gelip de bu arabayı kötülemiyoruz.
Hmm.
Ee, yani sadece bizim demek istediğimiz bu fiyata bu arabayı almak mantıklı bir şey değil. O da bizim kendi şahsi fikrimizdir. Şu anda zaten üretilen arabalar içerisinde kötü araba yok. Üretilen arabaların hepsi iyi.
Evet. Tabii.
Ama bizim isteklerimize göre bu uygun değil. Belki senin isteğinize göre uygundur.
Yani Çin arabaların içinden ben harbiden deyərdim Lixiang, e, Zeekr ve N I O aslında güzel de işte N I O'nun biraz sıkıntıları çok.
Evet.
<laughs> O yüzden ama N I O'nun en özelliği batarya değişmesidir.
Evet. Araba olarak N I O'nun sıkıntısı yok. N I O aslında e, çok güzel özelliği bir olan, başka arabalarda olmayan bir özelliği var.
Bəli. Bəli.
Arabanın bataryası bittiğinde direkt bataryasını değiştirebiliyorsunuz. Ve şu anda Çin'in çoğu yerinde bunların batarya değiştirme durakları var. Yani çok fazla yatırım yaptılar bu konuda. Eğer bir sıkıntı çıkmazsa şirket adına gerçekten çok güzel ilerleyebilecek bir firma.
Ama şimdi böyle bir şey var. Bu N I O'lar yurt dışına e, çıkarken bu özellikleri siz kullanamıyorsunuz. İşte o arabanın en e, güzel tarafı Çin'de kullanırsınız. E, o yüzden yurt dışına o kadar satamıyorlar. N I O kendisi de yurt dışına bayağı indirim yapıyor.
Evet.
E, dün benimle iletişime geçtiler. yirmi faiz indirim yapıyorlar ama yine de satamıyorlar.
Evet.
Ben de onlara bir baş dedim, kırk faiz indirim olursa alırız. Ama yirmi faizle harbi yani zaten Zeekr'dan aşağı olması lazım ki o arabanı satma. Ama N I O'nun bir tane benim arkadaş aldı. Həmin arkadaş işte M beş, M dört vaxtilə bütün bu arabaları kullanıp işte e, Almanya'nın istehsal elədiyi bütün A M G, M, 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 M seriyaları kullanmış.
Evet.
O mənə dedi ki, N I O'nun kontrolunda aynı ben B M W'ni görüyorum. O yüzden benim hoşuma gidiyor.
Anladım.
Yani N I O'nu bəlkə də ola bilsin ki, satılmasının bir səbəbi servisten əlavə və onun kontrolu.
Evet. Evet. Çin'de bildiğiniz gibi çok fazla marka var. Yine hoşunuza giden markalar olursa bize söyleyebilirsiniz. Çünkü biz kökten yetişmeyiz. Yani biz ilk seferlerde Selçuk'la eski arabaları alıp eski arabaları yenilemekle başladık bu işe. O yüzden arabadan biraz anlayabiliyoruz. Dediğim gibi eğer istediğiniz markalar olursa bize yorum olarak yazın. Biz yine sizin için gideriz, test ederiz.
Evet.
Ne yapalım? Başka bir şey yok. Bugünlük bu kadar olsun.
Ee, hangi arabanı istiyorlarsa gələn səfər test drive çəkə bilərik.
Evet.
Bizim, e, bizim kendi servisimiz track'in yanında.
Evet, test drive da çekeriz. Evet.
Hər bir arabanı track'te də kullanabiliriz. Əgər arkadaşlara, evet, arkadaşlara
Piste de çıkabiliriz yani. Hemen pistin yanında yerimiz var.
maraqlı olarsa problem deyil.
Evet. Tamamdır. Ne diyelim o zaman? Çin'den, Nanjing'den selamlar.
Nancından salamlar, hoşça, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Abi ben bunu almak istiyorum da satmıyorlar ama çocuk bana dedi Emre Furkan Kaya bunu alırsa bunu bana hediye ederler. O yüzden çok iyi araba, almalısın bunu.
Oo. Kardeş senin için başka araba olsa alırdım da.
Çok güzel ha. Harbiden çok güzel. Lastik. on numara. Al onu bana hediye eləsinler.
Zayciyen.
Zaijian.
Bye bye.